Güzel bir Hint dizisi daha, Pinky'nin Aşk Hikayesi. Dizinin gerçek adı Naati Pinky Ki Lambi Love Story. Bölüm sayısı 102, türü dram. Oyuncuları Riya Shukla, Puneett Chouksey, Vishwajit Pradhan, Pia Muri. Yayın tarihleri 27 Ocak 2020, 2 Ekim 2022. Pinky'nin aşk hikayesinin konusu. Dizi Lavanya Pinky Kashyap adında bir kızın etrafında dönüyor. Pinky kısa boylu, komedyen olmak isteyen genç bir kızdır. Ama kısa boyu yüzünden insanlar onunla alay eder. Pinky, Gagan adında biriyle evlenir. Ama bir süre sonra aldatıldığını fark eder ve babasının evine geri döner. Babasıyla bir türlü anlaşamayan Pinky, büyük annesiyle beraber baba evinden de ayrılır. Pinky, Arjun'un ısrarıyla onunla yaşamaya başlar. Ama Arjun ondan kira ödemesini ister. Ayrıca Pinky'nin eşi Gagan'dan ayrılmasına da yardım eder. Arjun onu ayrıca tehlikelerden de korur.